Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz trend ve kanal çizgileri. Güzel bir Marmaris gününden çekiyorum bu videoyu. Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün borsacılığın tezgahlarından birisi olan bir işi yapacağız arkadaşlar. Eğitimde bahsettiğim size formasyonlar, grafik üzerinde oluşan oluşumlar. Bakın arkadaşlar, bunlar borsanın tezgahıdır. Nasıl sanayide, mobilyada, tornada, birçok sektörde tezgah denilen kavram varsa borsanın tezgahı da burasıdır. Borsacıların büyük çoğunluğu ya da grafikerlerin büyük çoğunluğu bunlarla işlemler yaparlar. Büyük işlerini, yani büyük bakış açılarını burada hallederler. Ondan sonra indikatörlerle vesaire alım satım durumlarıyla, hisseye giren çıkanlarla, işte hisse toplanıyor mu, mal mı dağıtılıyor, onlara daha sonra bakarlar. İşimizin, yani grafikçiliğin tezgahı burasıdır. Ben size bu tezgahı hiçbir ücret almadan tamamıyla gönlümden koptuğu şekliyle burada anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. Tabii ki ben profesyonel biri değilim. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Ancak bedava yaptığım bu işi, yani sizden hiçbir karşılık beklemeden yaptığım bu işi lütfen iyi değerlendirin. Size tavsiyem, bu tezgahta dönen şeyleri lütfen öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Trend ve kanal çizgileri, adı üstünde çizgi. Kanal ne demek? Yukarısı altı olan bir oluşum. Buna kanal denir. Trend dediğimizse borsada iki trend vardır. Düşüş trendi, yükseliş trendi. Bir kere şuna karar vermemiz gerekiyor. Genel itibariyle biz düşüş trendinde miyiz, yükseliş trendinde miyiz? Ki biliyorsunuz bugünlerde borsamız büyük bir yükseliş trendinde hareket ediyor. Kanallarımız da dolayısıyla yukarıya doğru oluşuyorlar. Bir çizgiyle, hocam borsada zengin mi olunur Allah aşkına? Arkadaşlar size ismimi koyarım ki bir çizgiyle borsada zengin olabilirsiniz. İster kripto ile uğraşın, ister borsa ile uğraşın, ister currency'lerle, ABD 10 yıllıklarına bakarak, VIX endeksine bakarak, neye bakarsanız bakın arkadaşlar. Bir çizgiyle birçok işinizi halledebilirsiniz. Bir çizgiyle zengin olabilirsiniz. Bakın şu an karşımda benim Coca-Cola hisse grafiği var. Başlığımız trend ve kanal çizgileri. Kaldıralım bunu. Bu hissemiz şu tarihlerde, yani 2013'lü yıllarda yukarıda bu hareketleri yapmış. Yani burada bir omuz, baş, omuz yapmış. Tersten tabii ki. Yani yukarı gidecekmiş gibi. İnsanlara büyük bir fake atmış. Tobo ters omuz baş omuz yapmış. Ancak görüyorsunuz ki şu bölgede yukarı gitmesi gerekiyor. Artık bu hissenin yukarı kırılması gerekirken hisseyi çok hızlı bir şekilde aşağıya vurup düşüş trendini başlatmışlar. İşte borsacıların uyanma yeri ya da grafikerlerin uyanma yeri burasıdır arkadaşlar. Emin olun işi bilen birçok kişi burada bu hisseden çıkmıştır. Çünkü bu bölgede herkes Tobo'yu görüp yukarı hareket bekliyordu. Bu ani hareketi o tarihlerde kimse beklemiyordur diye düşünüyorum ben. Neyse, işimiz o değil arkadaşlar. Şurayı kaldıralım. Bu hisse buradan düşüş hareketine başladığında bir çizgiyle biz neler yapabiliriz?
Şu hareketi gördük. Şu hareket, bakın hemen şu bölgeye gelelim. Üstleri birleştirelim, altları birleştirelim. Burada bir görüyorsunuz takozumuz mevcut ya da ters üçgenimiz mevcut diyebilirsiniz. Bunu şöyle sapını aldıktan sonra sapını alıp buraya koyalım. Gördüğünüz gibi bu hedefe neredeyse bu hissemiz düşmüş. Peki biz başka çizgilerle, yani trend çizgileriyle neler yapabiliriz? Ona bakalım arzu ederseniz. Bakın ben buraya bakar bakmaz hemen direkt şurayı görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yere dokunan bir trend çizgisi. Buyurun arkadaşlar. Bir çizgiyle zengin oluyor muyuz, olmuyor muyuz? Görelim bakalım. Bu hissenin düşen trende girdiğini buradan anlıyoruz. Ve tabii ki bu bir düşen çizgisidir. Peki bunun dipleri aynı şekilde paralel hareket ediyor mu? Bunu ben böyle uzatayım arzu ederseniz. Şu şekilde uzattım. Şöyle tepeye alayım. Biraz daha düzgün bir çizgi olsun. Aşağı yukarı böyle bir düşüş trendimiz oluştu mu bizim? Oluştu arkadaşlar. Bunun üstüne çıkmadığı sürece bu hisse bir daha yükseliş trendindedir diyemeyiz. Bu hisse artık düşüş trendindedir. Bunun paraleline bir çizgi daha atarsak bunu klonlayıp buyurun. Şu şekilde aşağı yukarı bir kanal oldu. Ne oldu? Trend çizgimiz bir kanala dönüştü. İki tane kanal çizgimiz var artık. Düşüş trendinde para kazanılır mı? Kazanılır. Buyurun. Bu hisse buradan buraya geldi. Aldım, burada verdim. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Kaç kez yaptık arkadaşlar bunu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez aldım, verdim. Marjlar ne kadar? 38, 41. 3 lira marj. Burada ne kadar marj? 43. Yukarısı ne kadar? 46. 3 lira. Ki bunu yukarı kırmış. İçine girmediği sürece de satmayız. Çok hızlı bir şekilde yukarı çıkmışsın çünkü. Buyurun size kaç defa düşüş trendinde iki tane çizgi size para kazandırmış. Tekrar ediyorum. Bu çizgi düşen yukarı kırılmadan bir hisse alınamaz. Şu bölgede kırmış. Geri gelmiş, onayını almış. Yoluna devam ediyor mu? Ediyor. Ben o zaman bu hisseyi bu noktada tekrar alırım. Tekrar aldıktan sonra ne yaparım? Şunu kaldırırım bir kere. Bununla işimiz kalmadı. Hissemiz yükseliş trendine girdi mi? Şu düşen çizgisini kırdığı sürece artık yükseliş trendinde varsayıyoruz. O çizgiyi kaldırmayayım ben. Buyurun buradan bu kez yukarı çizgi çiziyorum. Tek çizgi arkadaşlar, tek çizgi. 10 tane çizgiden bahsetmiyorum size. Burada yükseliş trendine başladığımızı varsayıyorum. Ve bundan sonra ben bunun altına kırmadığı sürece bu hisseyi kesinlikle satmam.
Nerede aldım ben? Aşağı yukarı 39'larda aldım. Hissemiz yukarı gittiği sürece elimde tutarım. Çok güzel. Burada aşağıya gelmiş, satmışım. Kaçta? 42 liralarda satmışım hisseyi. Çünkü yükselenimizi aşağıya kırmış. Bakın tek çizgiyle çalışıyorum arkadaşlar. Şu bölgede peki kanal yapmış mı yapmamış mı? Kanal demek aynı paralelde üst çizgimiz arkadaşlar. Bunu alıyorum ben, buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi burada da bir kanal oluşumu söz konusu. Aldım, sattım, aldım, sattım. Bu bölgede çok hızlı bir düşüş yapmış ama yine aldığımızı varsayalım, alır almaz hisseyi geri veriyor. Çünkü biz alır almaz kanalımızı aşağıya kırıyor. Peki o zaman burayı aşağıya kırdı, biz hissemizi sattık. Ne yapacağız? Hemen şuraya düşenimizi tekrar alıyoruz arkadaşlar. Buyurun. Şuraya bir düşen çizgisi çizdik mi? Oldu bitti maşallah. Bunun üstüne çıkmadan biz bir daha hissemizi almıyoruz. Bunun üzerine nerede çıkmış? Gördüğünüz gibi şu bölgede düşen tekrar kırılmış. Tekrar bir yükseliş trendi başlamış. O zaman ben ne yapıyorum? Şunu kaldırayım. Hemen bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Tabii ki burada hazır çizgi olduğu için ben alıp buraya koydum. Yoksa her seferinde yenisini çiziyoruz yani. Buyurun. Bu çıkış dönemi boyunca ben hissemi elimde tutuyorum. Şurada almıştım. Nerede? 42 liralarda. Nerede kırdı? Burada kırdı. Yani 46 liralarda. Ben yine para kazandım mı? Kazandım arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ister kripto grafiği olsun, ister borsa, ister currency arkadaşlar hiç fark etmez. İki çizgiyle borsada zengin olabilirsiniz. Kanal çizgileri ve trend çizgileriyle. İsterseniz biraz daha ileri aşamalarına bakalım bu grafiğimizin. Şu an ekranda ne diyoruz arkadaşlar? Büyük bir düşüş trendi tekrar başlamış. Buyurun. Şöyle çizeyim ben bunu arzu ederseniz. Bir trend çizgisi arkadaşlar ne kadar çok yere değerse, ki en az 2 yere değmek zorunda, bunu unutmayın. 3 daha güçlüdür, 4 daha güçlüdür. Yani ne kadar çok noktaya temas ederse o kadar güçlüdür. Bunu tekrar klonlarsam eğer, buyurun burada bir düşen trend çizgimiz düşen kanalımıza dönüştü. Bu kanal içerisinde tekrar onlarca kez bakın şu tarihten, yani 2014 Nisan'ından aşağı yukarı 2016 Kasım'ına kadar 2 seneden daha yüksek bir zaman diliminde arkadaşlar bu hissemiz düşen trendde kalmış ki eminim borsalarımızda bu şekilde bu hisseyle birlikte düşmüştür diye varsayıyorum. Düşerken insanlar short açıyorlar, oradan para kazanıyorlar. Ben daha önce size pek short açmadığımı, short bilmediğimi, pek değil hayatımda hiç short açmadığımı söylemiştim. Ama bir gün onun projesine de gireceğim diye düşünüyorum. Ancak iki çizgimizle düşen trendde biz para kazanabilir miyiz, kazanamaz mıyız? Buyurun arkadaşlar. Dipte aldım, sattım.
Aldım sattım 2, aldım sattım 3, aldım sattım 4, aldım sattım 5. 5 kez bu trendde ben, bu kanalda ben para kazanmışım arkadaşlar. Peki ne zaman bu hisseyi alacağız biz? Bu kanalın üzerine çıkışta. Şu bölgede çıkmış. Aldım. Tekrar içeri girdi. Sattım. Arkadaşlar bu disiplindir bakın. Trend çizgileriyle, kanal çizgileriyle işlem yapıyorsanız ya da hiç fark etmez indikatörle iş yapıyorsanız, neyle iş yapıyorsanız borsada onun sözünden çıkmamanız gerekiyor. Anne babanızın, eşinizin sözünden olduğu gibi. Sol taraf pek olmadı gibi ama neyse. <laughs> Bu çizgimizin kesinlikle sözünden çıkmayacağız arkadaşlar. Bakın kırdı yukarı aldım. Girdi içeri sattım. Bir daha kırdı yukarı tekrar aldım. İçeri girdi. Burası küçük bir yer, satıp satmamak size kalmış tabii ki. Şu bölgede yalnız tekrar aldım. Bakın aldınız, sattınız, kaybettiniz. Aldınız, sattınız, kaybettiniz. Aldınız, sattınız, kaybettiniz. 3 aldınız. İnanın bana arkadaşlar, bu disiplinden taviz vermezseniz 3 kere para kaybederseniz 3 kuruştur. Hiç önemli değil. Ancak ondan sonra kat be kat paranızı çıkarırsınız. Buyurun şu bölgede aldım ben hissemi. Kaç liralarda? 27.88'lerde. Yukarı doğru hareket etti. Şu şekilde hareketine devam etti. Ben bu oluşumu gördükten sonra alıyorum şu çizgimi. Hemen kısaltayım arzu ederseniz. Buraya çizgimi çizdim arkadaşlar. Buyurun. Bunun altına inmediği sürece ben hissede kalıyorum. Nerede almıştım? Burada. Yani 28 liralarda. Buyurun şurada sattım. Yani 34 liralarda. 280 bin liralık aldıysam 340 bin, 60 bin lira para kazandınız. Bereket versin. Kırdı mı? Kırdı. Sattık mı? Sattık arkadaşlar. Kırdı mı aşağıya satacağız. Yukarı kırdı mı alacağız. Her şeye bakın iki çizgiyle dolanıyor. Başka hiçbir şey yok. Ne indikatör var ne başka bir şey var. Ve ben bir daha bunun üzerine çıkmadan kalıcı olarak bu hisseyi almıyorum. Sadece tekrar söylüyorum, al sat yapabilirim. Nerede? Kanal içinde. Kanalın dibinden alıyorum, üstünde satıyorum. Tekrar dibini bekliyorum, dibinden tekrar alıyorum, üstünden satıyorum. Kalıcı bir şekilde hisse kesinlikle elimde durmuyor. Şu aylardan Temmuz 2017 gördüğünüz gibi 2019 2 sene boyunca arkadaşlar ben burada gelince dipten alıyorum, yukarıda satıyorum. Gelirse alıyorum, gelmezse de almıyorum, canı sağ olsun. Hissem yok. Bizim çok sağlam bir hisse portföyümüz olmalı arkadaşlar. O portföye göre hareket etmeliyiz. Gördüğünüz gibi şu bölgede ben tekrar bu hisseyi aldıktan sonra 26.70, 27 lirada aldığımızı varsayalım. Şunu kaldıralım. Şu çizgimizi alalım bu kez buraya koyalım. Buyurun arkadaşlar, size müthiş bir yükselen trend.
Peki böyle bir yükselen trend içerisine girdik. Kanal oluşumu var mı diye bakıyoruz hemen. İlk yapmamız gereken arkadaşlar, trend çizgimizi çektikten sonra ilk yukarıda bir yere değip geri geldiğinde oraya hemen üst kanal çizgimizi koyuyoruz. Bu kadar. Bundan sonra yukarıda satıyoruz, aşağıda alıyoruz, yukarıda satıyoruz. Tabii ki arkadaşlar ben bu işi yıllarca yaptım. Ancak inanın günümüz şartlarında ben çok fazla böyle çalışmayıp daha çok yatırımcı olmaya çalışıyorum. İşin doğrusu bu. Yalnız günlük, haftalık, aylık trade'lerde işler böyle dönüyor arkadaşlar. Siz buradan aldığınız hisseyi atıyorum 22 liralardan. Örneğin şurada sattınız 38 lira, yani 16 lira para kazandınız. Ama traderlar burada alıyor, burada satıyor 1, alıp sattı 2, alıp sattı 3, alıp sattı 4 kere. Yani sizin kazancınızı adamlar en az 2'ye katlıyorlar. Dolayısıyla bu tezgahta geçireceğiniz her vakit arkadaşlar sizin için çok büyük sermayelerin edinimi anlamına geliyor. Dolayısıyla lütfen bu dersleri iyi değerlendirin. Bakın çok kısa sürelerde olmuyor arkadaşlar bu olaylar. Şu an ben 4 saatlik grafik üzerindeyim. Yani her bir mum 4 saat. Saatlerce düşünme vaktiniz var. Satmak için de saatlerce düşünme vaktiniz var. Almak için de saatlerce düşünme vaktiniz var. Lütfen bu dersleri iyi anlayın, çalışın, değerlendirin. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Bakın bu kanalın üstüne çıkmış gördüğünüz gibi. Peki bu durumda ne yapılabilir? Tabii ben dersi çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok uzatılmış dersler maalesef seyredilmiyor arkadaşlar. Şöyle uzatmadan şöyle kısa kısa tarif etmeye çalışayım size. Hemen tek çizgi çektim, kırılımda verdim. Yukarıdan aşağıya tek çizgi çektim, kırılımda aldım. Daha sonra buyurun şu bölgeye geldik. İkisini birleştirdim. Şu bölgede bu hareketi yaptı. Aldım, üçünü birleştirdim. Gördüğünüz gibi trend devam ediyor. Devam ettiği sürece de satmıyoruz. Bunu yukarı kadar uzatabilirim. Şuraya gelmiş. Şununla birleştirdim. Devam ediyor. Buyurun ileriye doğru uzatıyorum. Uzattıkça uzatıyorum ve aşağı yukarı şu tarihlere kadar, yani Mayıs 2023'e kadar geldim. Ne zaman almıştım? Şu noktalarda. 2021 Ekim'de almıştım arkadaşlar. Deli gibi para kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada ben daha önceki çalışmalarımda şunu çizmişim. Buradan almışım bu hisseyi 191 liradan. Kaçtan sattım hatırlamıyorum. Şu anda elimde Coca-Cola hissesi olmadığına göre bir yerlerden verdim ben bu hisseyi ama ne yaptım hatırlamıyorum inanın. Ama görüyorsunuz para kazanma süreciniz iki çizgiyle devam ediyor arkadaşlar. Peki şurada ne oldu? Yukarı açıldı. Trend çizgimizden yukarı açıldı. Ancak burada şöyle bir oluşum içerisine girdi. Şurada arkadaşlar ışın diye bir şey var. Gördüğünüz gibi onu da seçebilirsiniz. Dokundunuz, buraya da dokundunuz, size sonsuz çizgi çeker. Bunun altına gelmediği sürece ben bu hisseyi satmam. Gelmiş mi? Gelmemiş. Şurada bir tane daha var. Buradan şunu çizebilirsiniz. Bunun altına gelmediği sürece satmam diyebilirsiniz. Şuradan tutabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çizebilirsiniz. Bunun altına gelmediği sürece satmam diyebilirsiniz. En az iki noktaya değecek.
3 ve ne kadar daha fazla olursa o kadar güçlü bir çizginiz olacak sizin arkadaşlar. Lütfen trend çizgilerini çizdikten sonra üst kanal oluşumlarına dikkat edip bunun bir kanal hareketi olup olmadığına bakarsanız altta alıp üstte satmak yoluyla inanın zengin olursunuz. Bu dersimizi de çok uzattım ama kusura bakmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım iyi günlerde iki çizgi çekip güzel paralar kazanmanız dileğiyle. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.